Fanatik. Mustafa Cengiz'in konuşması ertelendi. Galatasaray, Mustafa Cengiz'in yarın yapacağı basın toplantısının ileri bir tarihe ertelendiğini açıkladı. Kulübün sosyal medya hesabından yapılan açıklamada, Başkanımız Mustafa Cengiz'in yarın yapılması planlanan basın toplantısı ileri bir tarihe ertelenmiştir, ifadelerine yer verildi. aSpor. Flaş iddia. Eski Galatasaraylı Fenerbahçe'nin radarında. Spor Toto Süper Lig'de bitime 3 maç kala şampiyonluk iddiasını sürdüren Fenerbahçe için Yunan medyasından flaş bir transfer iddiası geldi. Sarı lacivertlilerin, geçtiğimiz sezonlarda Galatasaray forması giyen yıldız futbolcuyu transfer etmek istediği aktarıldı. Spor Toto Süper Lig'de şampiyonluk için mücadele eden Fenerbahçe'de bir yandan da gelecek sezonun transfer çalışmaları titizlikle yürütülüyor. Emre Belözoğlu yönetimindeki Sarı Lacivertliler şimdiden gelecek sezonun kadro planlamasını yapmaya başladı. Fenerbahçe'de transfer çalışmaları devam ederken, Yunan basınından flaş bir iddia geldi. Iapopsi, GRD'ye yer alan habere göre hızlı bir kanat oyuncusu arayan Fenerbahçe'nin, Yunan devi Olympiakos'ta kiralık olarak forma giyen eski Galatasaraylı Armando Bruma ile ilgilendiği öne sürüldü. Olympiakos'un, 7 milyon euro satın alma opsiyonu bulunan Portekizli futbolcunun bonservisini alma konusunda tereddüt yaşadığı kaydedildi. 7 milyon euroluk ücreti çok bulan Olympiakos'un fiyatı düşürmek için PSV ile masaya oturacağı belirtildi. Bruma'nın menajeri ise Avrupa takımlarıyla şimdiden temasa geçerken, Portekizli kanat oyuncunun adının Eintracht Frankfurt ve Fenerbahçe ile anıldığı ifade edildi. 27 yaşındaki Bruma bu sezon Olympiakos formasıyla çıktığı 14 lig maçında 4 gol atıp, 2 de asist yaptı.